E şimdi böyle e, büyük zatlara yapılan iftiralar da ortada. Mesela bir şey söyleyeyim.
E büyük zatlara peki senin arkadaşların fet, fetva eminiyken sen yanında çalışanlar vardı. Sen de orada mıydın bilmiyorum. Senin arkadaşların bana anlattı. Tamam mı? Gelmiş bir genç mühendis. Karısı mütesettire ve gelmiş fetva danışmaya. Arkadaşlarım bana anlattı. Kimler olduğunu bilirsin sen. Fetva komisyonunda çalışanlar. Dediler ki geldi bu, bu mühendis. Dedi ki bu benim mütesettire hanımım şeyhimle zina ediyor. İki tane çocuğum vardır. Ve ondan sonra biz şimdi bu çocuklar perişan olacak. Benim onu yola getirmek için size getirdim, verin fetvayı diye. Ondan sonra diyor biz diyor Abdülaziz Bey'in arkadaşları diyor ki biz dedik ya hanımefendi bu çok ağır suçlamalarda bulunuyor. Kendini savunsana. Dedi ki yok doğru söylüyor. Doğru söylüyor, ben şeyhimle zina ediyorum. Ama niçin? Çünkü şeyhim bana dedi ki zamanın en büyük mürşidi bu bizim ilişkimizden dünyaya gelecek.
Bakar mısın beyefendi?
Ama şimdi Ali Kalkancı'ları, Müslüm Gündüzleri gördük biz zaten. Burada problem yok ki.
Kardeşim hangisini ayıracaksın? Bana diyor ki bana mühendis mühendis siz hocalar niye bu cumhuriyeti toplumu aydınlatmıyorsunuz diyor. Ne yapayım dedik. E siz bu toplumun, bu devletin Ankara'dan yönetildiğini zannediyor bu toplum. E peki nereden yönetiliyor? E Düzce'den dedik. Ya Düzce'de ne var dedim. Benim şeyhim Düzce'de diyor. Kainat oradan yönetiliyor. Mühendis. Ben bakanlardan size misal getireyim. Generallerden size misal getireyim. Bürokratlardan size misal getireyim. Ben de Hurafeler ve Gerçekler diye kitap yazdım. Hepsinin örnekleri var orada.
Çok önemli bir kitap.
Yani sen şimdi
Çok önemli bir kitap o, evet.